Telli durnam sökün gelir, inci mercan yükün gelir. Elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş yele karşı.
Oh! Vallahi hayat size güzel ha. Yine tezgah kurulmuş bizden habersiz.
Ne edeceksin guruvedik? Gelsene la gelsene serin serin sen de gel otur eve.
Hakikaten Bünyamin gel oturuver buraya.
Vallahi mı lan?
Ha gel.
İyi lan geleceğim vallahi hadi. Oğlum bana bak lan yallı. Sen git eve, ben biraz arkadaşlarla takılacağım hadi bakayım. Doğru eve git. Oğlum. Oğlum soğuk mu lan?
Lan gel.
Şş, gel gel. Soğuk soğuk güzel oluyor buraları.
Ulan sen de azman bu buz gibi sulanı var ya girmeden damat oluverdin gidivedin yahu.
Gel lan.
Oğlum manyak mısın? Çıkın şurada oturak ya. Vallahi buz gibi lan.
Gel lan gel, bir şey olmaz.
Oğlum. Çocuğunuz olmaz lan bu kadar soğuk suda ya. Vallahi manyaklar ya.
Çal abi çal. Lan yeter. Vallahi içim şişti Cemal. Yok sevip de kavuşamayan, yok uzaklaşamayan. Dur lan. Konyalı eniştemiz gelmiş. Bir Konya havası çalıver bakayım.
Vallahi memleketi özlerim Sıdık ya. Çal lan vallahi oynayacağım ha. Ha lan vallahi kaşık da var hadi lan. Çal çal.
İyi, sizi mi kırıverem? Çalıverem gari.
Kaşıkladım ben. Allah! Vallahi da oynarım, billahi de oynarım ha.
Hadi bakalım.
Vallahi da oynarım.
Hadi enişte.
Gel bakalım lan.
Hadi.
Bak lan Sıdık biliyorsa seni gel. Vallahi paçalar maçalar ıslandı ama.
Hey hey.
Gel lan gel, Konyalılar yaslanıyor gel.
Hani ya da benim elli gram bastırmam, bastırmam.
Oo! Yat yat yat.
Yaslan lan yaslan yaslan yaslan.
Konyalı'dan başkasına
Allah!
Gel lan.
astırmam.
Yürümem oy oy.
Hop hop Konyalım.
Konyalım yürü.
Gel lan Bünyamin yaslan gel.
Yürü de yavrum yürü. Kaya.
Gel lan.
Fistanını
Gel lan.
Saçlarını sürü.
sürü.
Lan! Allah canına Sıdık. Ulan! Dondum lan!
Hindi adetlerini buluverdi.
Ana te tele Allah canını almasın, telefon gitti ya. Vallahi çalışmıyor lan. Ya. Vallahi ayıp ya. Bu nasıl yapılacak?
Kurutacaksın lan, fön makinesiyle kurut çalışır o.
Oğlum kurumaz, aranızda para toplayak da alak. Vallahi çok para verdim ya. Hay anasını ya, of ya.
Gel lan gel. Eve bırakam seni. İnsanlık bende kalsın.
Oğlum vallahi dondum herhalde lan, hissetmiyorum hiçbir yerim ha. Vallahi dondum ya. Allah sağ ol Cemal ya. Al.
Hadi Bünyamin kusura kalma.
Bir daha sizinle oturmam oğlum, hayatta oturmam.
Geçmiş olsun enişte.
Aman eve gidince sıcak bir şeyler tutuver kendine.
Bırakın lan.